Merhaba arkadaşlar, Kayra Çobanoğlu kanalına hoş geldiniz. Ben Kayra.
Ben Furkan. Bugün ne yapıyoruz Kayra?
Ne yapıyoruz?
Bugün bir tane silahımız var. İşte bu.
Mantar tabanca yani arkadaşlar.
Mantar. Mermilerimiz de var bol bol. Bunun için ateş edip sesini dinleyeceğiz. Olayımız bu. Tamam mı Kayra?
Bu kadar basit bir video aslında.
Yani biraz öyle aslında. Şimdi mermileri koyduk.
Düşünsene kanka, buna sıkıyormuşuz. Güm.
Yok artık.
Patlar mı? Patlar.
Patlar herhalde. Patlar herhalde.
Denemek lazım.
Doldurduk. Bir el ateş edelim. Görün nasıl yaptığımızı. Şöyle. İnşallah görmüştünüz. Şöyle dumanımızı çıkıyor. Şöyle veriyorum silahımı.
Görmeseler bile ses duyarlar.
Hemen asıl materyalimizi alıyoruz.
Hak ya hak. Şanslı materyal.
Bunu Kayra'nın önüne koyuyoruz ve başla Kayra. Hadi bakalım nasıl ses çıkacak.
Kaç tane sıkayım?
Hepsini bırak.
Rastgele.
He. Arkadaşlar şu dumana bakın. Çek elini Kayra. Dumana bakın. Alaaddin'in sihirli lambası gibi.
Elim yanar mı?
Bakayım. Yanmaz, bir şey olmuyor. Sen ama duman çıkıyor.
Mermi koy.
Şimdi bir de beni görün.
Arkadaşlar bir oyuna başladık.
Ben mi?
Furkan'ı da başlattım.
Arkadaşlar adı PES yani bilirsin zaten, e-futbol.
E-futbol. Mükemmel arkadaşlar. Arkadaşlar benden yok.
Mbappe var.
Mbappe falan var.
Ben daha yeni başladığım için bende onlar yok.
Icardi, Ronaldo, Messi, Babel.
Hepsini de ben aldım arkadaşlar. Hiçbir şey kasmamış. Bana getirdi dedi, kasar mısın dedi. Yalansa söyle.
Yo, yalan değil bu arada. Hıçkırı hıçkırı ağlıyorum.
Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum mu?
He.
Başlıyorum.
Kayra Kurtuluş.
Bam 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 bam. Oy. Şuna bak. Oğlum çok güzel duman çıkıyor la.
Kanka ben arka arkaya sıkacağım. Hiç bir dakika durmadan.
İnşallah duman gözüküyordur. Çok güzel duman çıkıyor çünkü. Evet neyse. Ne yapıyoruz şimdi?
Sıra bende, ver.
Heh. Evet arkadaşlar şimdi mermiyi doldurduk, devam ediyoruz. Niye sıkmıyor?
Sıksana.
Oo, ne biçim duman çıkıyor.
Kanka hiç dolu mu bu arada?
Doldu. Bitmiş ama.
Veriyorum o zaman ha.
Bunun içine bakayım. Bitmiş arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi yapma lan. Arkadaşlar sizin için buraya koyduk kamerayı, sıkıyorum.
Bitti arkadaşlar. Bakın dumana bak.
Bir şey oldu mu kameraya?
Dumana bakın arkadaşlar. Dumanı görüyor musunuz?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, 200 abone yapmayı.
Unutmayın. Unutmayın. Unutmayın arkadaşlar ve
Arkadaşlar haydi bay bay, hakkınızı helal edin.